Gel. Gel gel.
Yapmaya çalışıyoruz. Böyle olmaz yani.
Korkma.
Yani burada böyle para olmaz. Ha. İşte onlar dövüşmüşler birbirleriyle. O da oldu, yere de oldu. Hayvanlar konuşuyor ya.
Yanlış kişiye geldim. Ben korkuyorum.
Bülent abi her zaman
Aa, yapamıyorum.
Şunun duruşuna baksana, bak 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 bak.
İşte biz de hem yani belediye önergesi verdik burayla alakalı.
Oha, hala oradan çıkanlar var.
Ee,
Camitepe'deki bu hayvan barınağının önüne geldik. Ee, burada hayvanları yakından görmek de e, bize de hem moralimizi bozdu hem üzüldük hayvanların durumuna. Burada yardımsever vatandaşlarımızın e, hayvanların kaplarına verdiği yemekler var. Geçen geldiğimizde yemek de yoktu. Biraz biz verdik. E, şu an yine dolu. Hayvanların durumu fena değil. Ama bu sürdürülebilir bir şey olmadığı çok aşikar olarak belli. Şurada kulübeleri görürseniz derme çatma kulübeler bırakmışlar burada. E, burada da aynı şekilde var. Hayvanlar bu Camitepe'nin yollarında da böyle. Bu hayvanlar aç kalıp bazılarının birbirini yediğiyle alakalı bile şeyler duyduk. Hayvanlar açlıktan bazı köylere buradan İhsaniye'ye giden hayvanlar var. Camitepe'ye giden hayvanlar var. E, vatandaşlar korkup bazılarını vurmuşlar maalesef. E, bunları çok derin bir üzüntüyle öğrendik. E, hayvanların bu durumu e, burada sürdürülebilir bir şey olması mümkün değil. Karasu Belediyesi bu hayvanları yetmiş seksen tanesini buraya bıraktı, gitti. Şu an burada yaklaşık otuz otuz beş tane hayvan kalmış. Yolun kenarlarında da var. E, geri kalan hayvanlara ne oldu bilinmez. Belediye demiş ki bu hayvanları biz daha sonra buradan alacağız. Yani Allah aşkına size şimdi şunu soruyorum. Bu seksen tane hayvanın kaç tanesi kaldıysa şu an. Belediye buradan gelip bunları nasıl alacak? Kaç tanesi nerede? Şu an burada otuz tanesi var. elli tanesi nerede bu hayvanların? Belli değil. Bu hayvanlar sağlık durumları iyi mi kötü mü? Veteriner bir durumlukları var mı? Onları da bilmiyoruz.